Sizin alınız al, inandım. Morunuz mor, inandım. Tanrınız büyük amenna, şiiriniz adam akıllı şiir, dumanı da caba. Ama sizin adınız ne? Benim dengemi bozmayınız. Bütün ağaçlarla uyumuşum. Kalabalık ha olmuş, ha olmamış. Sokaklarda yitirmiş, cebimde bulmuşum. Ama ağaçlar şöyleymiş, ama sokaklar böyleymiş. Ama sizin adınız ne? Benim dengemi bozmayınız. Aşkım da değişebilir, gerçeklerim de. Pırıl pırıl dalgalı bir denize karşı yan gelmişim diz boyu sulara. Hepinize iyi niyetle gülümsüyorum. Hiçbirinizle dövüşemem. Siz ne derseniz deyiniz. Benim bir gizli bildiğim var. Sizin alınız al, inandım. Sizin morunuz mor, inandım. Ben tam dünyaya göre, ben tam kendime göre. Ama sizin adınız ne? Benim dengemi bozmayınız. Benim dengemi bozmayınız.